Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesi Balcalı Hastanesi'nde tedavi gören çocuklar düzenlenen programla yeni yıla erken girdi. Çocuklar müzik ve palyaçolar eşliğinde gönüllerince eğlendi. Balcalı Hastanesi Gönüllüler Derneği ve Çocuk Kanser Derneği tarafından Tıp Fakültesi Hipokrat Salonu'nda yılbaşı programı düzenlendi. Hastanede tedavi gören çocukların programda canlı müzik ve palyaço eşliğinde doyasıya anlar yaşarken İncirlik'teki onuncu Tanker Üst Komutanlığı'nda görevli bir asker de Noel Baba kıyafeti giyerek çocukları eğlendirdi. Programda konuşan Hastane Gönüllüleri Derneği Başkanı Güngör Uysal, her yıl tedavi gören çocuklar için yeni yıl eğlence programı düzenlediklerini söyleyerek çocukları bir saat bile olsa hastane atmosferinden uzaklaştırmaya çalışıyoruz. Amacımız çocukları mutlu etmek. Buraya gelmeyen çocuklarımızı ise odalarında ziyaret ederek hediyelerini veriyoruz dedi.
İçten teşekkür ediyorum. Derneğim adına ve şahsım adına.
Eğlenceye katılan Balcalı Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Yeşim Taşova, her bayram ve yılbaşında bu tür etkinlikler gerçekleştirdiğini vurguladı. Konuşmaların ardından çocuklar canlı müzik eşliğinde gönüllerince eğlenirken Adana Rotary Anadolu Lisesi öğrencileri de getirdikleri hediyelerle minikleri sevindirdi.